Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Custom Night oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu Custom Night bir korku oyunu ve abi Five Nights at Freddy's serilerinin tüm karakterleri burada var. Ve arkadaşlar ben yani biraz şey canlanacağım ve o karakterlerin kolaylarını düşünüyorum. Mesela bu adı arkadaşlar Old Chica bunun. Old Chica arkadaşlar çok kolay. iki yapıyorum bunu. yirmi yapacaktım ama yirmi yapmamıza gerek yok. Old Chica arkadaşlar vent'i kapatacaksınız. Üst tarafı. Bu hiçbir şey yapmıyor abi. Bu sadece baktığınız bir kameraya doğru bağırıyor, sonra gidiyor, bu kadar. Yani bize bir zarar yok. Puppet arkadaşlar gene aynı müzik box'unu yapacağız. Yani müzik kutusunu yapacağız. Arkadaşlar bunun olayı buna bakmayacağız. Yani bunu da iki yapıyorum. Bunun olayı buna bakmayacağız arkadaşlar. Bakarsak bizi öldürüyor. Ee, ve üstündeki Springtrap'ı altı yapıyorum. Bu da çok kolay. Bunun için de vent'i kapatmak gerekiyor ve e, Molten Freddy'yi de iki yapıyorum. Bu da çünkü çok kolay. Şu Chica, Old Chica, hmm, Old Chica, Springtrap ve e, ne bu? Molten Freddy. Bunlar hepsi havalandırmadan geliyor arkadaşlar. Ee, üst havalandırmayı kapatacaksın bunun için. Ee, bu arkadaşlar Bonnie hiçbir şey yapmıyor. Buna bakmayacağız. Bu da işte arkadaşlar şey olacak. Bunda müzik box'unu yapacağız. Şimdi iki yüz yirmi puan. Benim skorum kaç? iki yüz ondu abi. Neyse başlayalım. Çok vakit kaybettik. Bir dakikalık vakit kaybetmişiz ya. Kaydetmiş diyorum. Kaybetmişiz. Evet. Şimdi burası ofisimiz. Tamam. Kapat şurayı abicim. Hemen şuradan şöyle şunu yapalım. Buradan geliyorlar işte abi. Yalnız birazcık sıcak olmadı mı he? Lan. Bakmayacağız abi buna. Çok kolay. Abi gene mi geldi o şerefsiz? Git git. Anacığım. Tamam. Sen gel abi, tamam. Abi şu anda şarj sıkıntısı olduğu için ben çok şey... Neyse kapat burayı. Of sıcakladım. <gasps> Şerefsiz lan bu geldi ya. Challenge'ı değiştirdi ya. Yere git ya. Arka çıkardım lan ben buradan. Of ya. Lan challenge'ı değiştirdi ya. Neyse tekrardan giriyoruz. Ya sen de ilk geldiğimizde yapma be bunu, gözünü seveyim kardeş. Tamam abi onlar geliyorlar. Biraz ferahlayalım. Tamam. Bye bye. Ya bakma. Abi bunun dolayını hala bir çözememişim. Yanımıza doğru geliyor, ona bakmayınca gidiyor abi. Yani ben böyle tahmin ediyorum. Tamam. Lan. Abi biraz ferahlayalım.
Tamam, siz gelmeye devam edin. Puppet abi de hiç gelmiyor. Sanırım bu şey az önce değiştiren şerefsiz tekrardan gelecek. Müzik box'u tamamla. Hallettik abi. Allah'ım yapma ya. Ha? Çık git abicim, çık git. Abi şu kuşu almayacağım. Bir kere bana saldırdı onu alınca. Ama yoksa bize yardım ediyor. Abi yalnız bu havalandırmaya geldi. Kapa kapıyı. Tamam abi, kap aç kapıyı aç. Sen de artık erkek ha. Ferahladık artık iyice. Dur tamam, kapa burayı. Hayır tamam hadi. Yine ferahlıyoruz. İkem ya. Ben de çok göremiyorum. Tamamdır. Lan çık gitsen oğlum. Geliyorlar abi, çok pis geliyorlar. Şu havalandırma kapısını kapatacağım ama ya. Kapatınca da şarj gidiyor ya. Hayatımda en sevmediğim bu oyunun şarjı abi. Şarjıyla uğraşamam lan ben. Abi girdi bu vente. Ofise girdi. Heh, gitti abi, gitti gitti. Çık. Çık. Tamam ya, sen de git şuraya artık. Abi biz bu geceyi kesin yenilerek geçirdik ha. Çık abiciğim. Bu da abi taktı bize ha. Bizim yüzümüze dönüyor kafası. Müzik box'u hallet tamam. Ya çık git. Abi ben bu challenge'ı geçtim ve saat daha üç hem abi. Yuh. Hadi çık gider misin? Yalnız bu adam ofise girdi. Şaka maka ofiste şu anda. Kapa kapıyı. Abi tamam gitti. Kapa kapıyı. Chica geliyor. Tamam. Kapatma kapatma. yetmiş derece olmuş. Tamam. Tamam tamam dur. Tamam, Chica yakın şimdilik bize. Abi. Yalnız biraz fazla oldunuz. Fazla oldunuz siz. Fazla oldunuz. Öleceğiz abi. Öleceğiz demeyeyim ama yani ne diyeyim. Bonnie zaten bize saldırmak neymiş bilmiyor. Abi havalandırma kapısını full kapatsam ne güzel olur ya. Tamam abi, Chica gitti abi.
Heh, tamam. Chica gitti. Kapa burayı. Beşem abi. Tamam, ferahladık iyice, yetti ama. Olay tam ona bakmak mı onu da bilmiyorum ve şu an bu, bu şerefsiz ofisin içine girdi. Allah. Oha abi. Fenayız şu anda. Şu anda fenayız. Abi şurada birkaç saniye kaldı. İki saniye, bir saniye. Bitti. Bitti. Of. Uf, abi. Çok şükür bitti ama abi ne bu ya? Yeni skorumuz. Evet, great job biliyoruz. Uf ve bu çok iyi abi. Arkadaşlar bu şeyin gelmesini engelliyor. Tamam. Zafer aldık. İyi iyi. Tamam abi. Şimdi benim biraz daha challenge. Arkadaşlar ben de şey şimdi arkadaşlar yani çok bir challenge önerim yok size. Çünkü arkadaşlar daha oyunu yeni yüklediğim için ve tabi geçenlerde biraz oynadım. Aslında oyunu biliyordum. Ama işte birazcık bir kaç el oynamıştım o zamanlar ama sonra silmiştim oyunu. Şimdi tekrar yükledim arkadaşlar. Ve benim şimdi oynadığım yani oynadığım challenge şu anlık buydu. Ben bu challenge'ı geçtim abi. Yani şunu yirmi yaparsak bu gene kolay olacak abi. üç yüz puana falan gelir miyiz? Abi üç yüz puan. Ee, işte ne diyeyim bu şey dolayı yani bu kadar oynayabildim. Sadece bu, bu kadar oynadım. Başka da oynamadım hiç. Ee, ve şimdi birazcık challenge önerileriniz varsa ben abi bunların nasıl gittiğini araştıracağım. Çünkü bunlar gerçek oyuna göre abi çok farklı. Mesela bu adam mesela bu dördüncü oyunda nasıl oynuyorsa burada da öyle oynuyor. Ya Puppet, Puppet aynı. Springtrap. O, o her yerden gelirdi üçüncü oyunda, şimdi gelmiyor. Bu havalandırmadan geliyor. Eskisi gibi. Ama bu sefer biz onun gittirmek için maske takıyorduk. Burada kapı kapatıyoruz. Ee, bu Bonnie. O bize hep saldırırdı. Bir de oyunun en korkunç karakterlerinden biriydi. Şimdi hiç saldırmıyor. Sonra bu. Bu da havalandırmadan geliyordu. Bize saldırıyordu. Ama orada havalandırmaları kapatamıyorduk. Burada kapatıyoruz. Elart mesela abi. Bu Elart'ta biraz sıkıntılık var. Çünkü abi Elart da aslında bunlar gibi aynı şeye gidiyor abi. Bunlar da Elart gibi. Bunlar da aynı şeye geliyorlar abi. Elart gibi gene bunlar böyle geliyorlar. Yani havalandırma boşluğundan geliyorlar. Ama abi Ela çok fazla yer değiştiriyor abi. Onun için onu açmıyorum. Şimdi şunlara gelince abi bu. Arkadaşlar bunlar böyle bir anda karşına çıkıp böyle bağırıyorlar ama e, senin şey yapmıyorlar. Bu da aynı abi. Şu adı neydi bunun? Helpy, Helpy. Helpy de aynı bunların durumuna. Bu benim en korktuklarım karakter. Ben bunu hayatta açmam. Bunları hayatta. Yani ben bunları hiç açamam abi. Sonra geldik şuna abi. Bu Bonnie ile şu Mangle abi. Bu bunlar sıkıntı. Çünkü abi bunlar şey yapıyorlar. Bunlar kapıyı kapattığımızda bile içeri girebiliyorlar. Bunların sadece oyuncaklarını almamız lazım ve oyuncaklarını almamız için de bunlarla para toplamamız gerekiyor. Balon Boy. Bu da aynı abi. Bu da gülüyor ama gıcık gülüyor. Ben de bunu hiç sevmiyorum. Neyse. Şimdi bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü ben daha ilk oynadığım challenge buydu ve bunu oynayıp geçtim. Phone Guy'ın dolayı arkadaşlar bazıları da Phone Guy'ın gelen telefonları kapatacakmışız. Onun ben nasıl yapılacağını bilmiyorum. Yani oyuna yeni bazı yeni gelen karakterlerin nasıl olacağını bilmiyorum. Abi Ballora ise bazı sanırım e, sesi nereden geliyorsa o kapıyı kapatacaksın. Baby'nin olayını bilmiyorum. Foxy'ninkini bilmiyorum. Chica'nınkini bilmiyorum. Bu abi bunu kontrol, bunu hep kontrol etmemiz gerekiyordu. Öyle hatırlıyorum. Ee, bunlar da zaten bu ikisi ikinci oyundaki gibi hep bir maske takıyorsun gidiyorlar. Ee, Mangle'ın olayını çok bilmiyorum. Şu Nightmare'lar abi bunlar hep bizim etrafımızda yani. Bunlar hep bize bağırıyorlar. Ee, yani ne diyeyim ben daha araştırıyorum oyunu ve ama arkadaşlar ben şurada şunlara var ya. Şunlara abi şu şu sırayı lütfen oynamayın. Çünkü abi bunların nereden geldiği hiç belli olmuyorlar. Ve e, bir anda karşıların, karşınıza çıkabilirler. Altıncı oyundaki şerefsizler. Neyse videomuzdan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.